Peşimizde mi Arap? Peşimizde abi.
Afiyet olsun.
Uzun zaman oldu birlikte bir şeyler yemeyeli. Günlerdir çok sıkıntı çektin.
Hepsi geride kaldı artık Ender.
Hastanedeki o halini hala kafamdan silemiyorum. Kötü bir şey olacak diye, öleceksin diye öyle korktum ki Nermin.
Bitti artık Ender. Bak buradayım. Baş başayız. Ne olur daha fazla üzme kendini, olur mu?
Bırak içimden geçenleri söyleyeyim Nermin. Sana bir şey olsa ne yapardım diye durmadan düşündüm. Kalbinin durduğu o gece ameliyata girdiğinde bilincini kaybetmiş bir halde yatakta yatarken bir an bile başından ayrılmadan hep bunları düşündüm. Senin nefesini hissetmeden geçen tek bir gün bile düşünemiyorum hayatımda Nermin. Artık hayatımızda sıkıntılar, acılar, kederler istemiyorum. Tek istediğim şey senin kollarında huzurlu bir hayat. Bir an önce dillere destan bir düğünle evlenip uzun bir balayına çıkalım. Uzaklaşalım buradan Nermin. Birkaç yer var kafamda.
Ender ne olur. Hastanede olduğum günlerde bile neler olup bittiğinin çok iyi farkındaydım.
Anlamadım.
Ender, benim yüzümden babanla aram bozuldu. Bilmiyorum. Belki hayatında ilk kez para sıkıntısı çekiyorsun. Aslında bunda sebebi ben sayılırım. Şunu bilmeni istiyorum. Ne dillere destan bir düğün istiyorum. Ne İstanbul'un en pahalı suiti. Ne o, ne bu. Hiçbir umurumda bile değil. Çok sıkıntılı günler geçirdiğinin farkındayım. Sen de şunu bil. Ben her zaman senin yanında olacağım. Gerekirse ben de çalışırım. Sana destek olurum. Birlikte mücadele edip dimdik ayakta duracağız. Ender, kimsenin bizi mutsuz etmesine izin vermeyeceğim.
Her şey hazır mı Sülo?
Hazır abi.
Her şey nizami abi. Bir problem çıkmaz. Aynen Rahman'ınki gibi yani temiz pırıl iş olacak.
Bir problem çıkarsa kan çıkar lan uzun. İkinizden de.
Rahmetli babaannem ölmeden önce bunu bana vermişti. Bana demişti ki, eğer bir gün gerçekten kaybetmeye korktuğun bir kadına rastlarsan bunu onun parmağına tak. Ölene kadar görünmeyen zincirle sımsıkı sizi birbirinize bağlayacaktır. Sana bu yüzüğü evlendiğimiz gün takacaktım. Ama geçen gece hastane odasında uyanıp seni göremeyince öyle büyük bir korkuya kapıldım ki, eğer o gece Müge gelip beni sakinleştirmese... Neyse.
Ender, sana bir şey söylemek istiyorum. Daha fazla... Ender o gece... Yani ben...
Efendim şarap?
Evet, lütfen.
Ah be güzelim ya. O kazayı yapmasaydın şimdi evlenmiş olacaktınız. Seni gerçekten seven adam Ender işte. Neden görmüyorsun bunu?
Başka bir arzunuz?
Yok, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bir şey diyecektin sen.
İyi ki yanımdasın. İyi ki benimlesin Ender.
Tamam hayatım, tamam. Affedersin.
Beni mi arıyorsun Kosovalı? Yolun sonu Kosovalı. Nereden nereye? Ama bu işi bu noktaya sen getirdin.
Gevezelik yapma lan, icraat yap. Sahibin laf kalabalığı yap diye mi para veriyor sana?
Bu mevzunun Ender Bey'le ilgisi yok. Onun burada olanlardan haberi bile yok.
Yapma ya. Ne o lan, tasmanı kendi başına mı çıkardın? Dikkat et, belediye vurmasın seni.
Bak aslanım, bu çukura kendin girdin. Sen tuttun, en iyi adamımı kaldırdın. Şimdi delikanlı gibi kendini benim yerime koy. Sen olsan ne yapardın?
Vallahi senin yerine kendimi çok zor koyarım. Yani yanındaki ne kadar betonsa sen de o kadar delikanlısın, biliyor musun?
Beton. Hadi bakalım. Derya kuzuları seni bekliyor. Demir almak vakti gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Gönderin lan. Çüş.
Bir inşaat projesine başladık da. Ha, duydun demek. Aha, hı, evet. Filiz'le girdiğimiz birlikte. Para akışında küçük bir sorun çıktı da. Evet, bu yüzden yardımını isteyecektim Haluk'cum. Biliyorum, sektördeki sıkışıklığın farkındayım. Ben sadece 450 bin dolar. En kısa zamanda geri Anlıyorum. Tamam, peki. Görüşürüz Haluk'cum.
Ender, istemeden telefon konuşmalarını duydum. Bu para niçin gerekiyor sana?
Hayatım, iş güç. Ne olacak ki? Düşünme sen, boş ver. Hallederim ben. Çıkmadan içecek bir şeyler getireyim. Ne istersin canım?
Ender, bir dakika dinler misin beni? Hani sıkıntılarımızı paylaşacaktık. Hani birlikte çözecektik problemlerimizi.
Bir sorun yok hayatım. Para bir şekilde bulunur bir yerlerden.
Yapma Ender. Yüzün başka söylüyor, dilim başka.
Şu bankaya olan kredi borcumuz. Ödeyememiştik de. Filiz de gidip o adamdan para almış ödemiş.
Kimden?
Mehmet'ten.
Mehmet'ten mi?
450 bin dolar almış. Sanki dünyada para alacak başka kimse kalmadı. Bana söylemeden. Anlamıyorum ki Filiz'i artık. Nermin, benim hemen çıkmam gerekiyor. Çok geç kalmam. Akşama görüşürüz.
Ender bir saniye. Sana bir şey söylemem lazım. Ender, biliyorum sıkıntılarını bana yansıtmak istemiyorsun. Ama ben düşündüm de kuaförü satsak.
Nermin, inan ki çok anlayışlısın. Çok iyisin. Ama hiç gerek yok. Ben bir şekilde çözerim. Sen merak etme.
Ama Ender...
Aa, hoşça kal canım.
Abi bak polisten sakata gelmeyelim. Hani var ya şu cinayet davası falan. Ha?
Cesedini bulamazlar ki oğlum. Hadi buldular diyelim. Bizimki dinamitle gölette avlanmaya çıkmış. Dinamit elinde patlamış.
Burası mı?
Gerçekten hiç gerek yoktu. Çok teşekkür ederim Filiz Hanım. Zahmet oldu.
Olur mu canım hiç öyle şey? Hem hani şu hanım lafını kullanmayacaktım.
İsterseniz gelin bir kahve ikram edeyim.
Teşekkür ederim canım, başka zaman.
Peki, görüşürüz.
Görüşürüz.
Özlem. Kızım nereden?
Filiz Hanım bıraktı da anne.
Hoş geldin Filiz Hanım kızım, nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olasın kızım. Buyur, eve geçelim.
Yok, ben hiç rahatsızlık vermeyeyim.
Olur mu canım hiç öyle şey? Buraya kadar gelip de içeri girmemek olur mu?
Ben de teklif ettim anne ama...
Rahatsız etmek de nasıl sözmüş kızım. Gel buyur.
Peki o zaman ben arabayı uygun bir yere çekeyim, hemen geliyorum. Teşekkür ederim Özlemciğim, eline sağlık.
Buyur anneciğim.
Sağ ol kızım.
Bu arada çok geçmiş olsun. Umarım bu işi yapanlar bir an önce yakalanırlar ve Mehmet'in suçsuzluğu da ortaya çıkar.
İnşallah kızım, inşallah. Nedir bu başımıza gelenler anlamıyorum ki.
Ben Mehmet'in asla böyle bir şey yapabileceğine inanmıyorum. Burada bizim bilmediğimiz başka şeyler de var.
Bilmiyorum ki yavrum. Bir tek Mehmet'im değil. Üçü de pırlanta gibi çocuktur.
Hı hı.